İçimizde huzur, yüzümüzde gurur, yüreğimizde sevinç var. Çünkü bugün bize hükmeden, bizi tutsak etmeye çalışan kuvvetleri bütün dünyanın gözü önünde meydan okuduğumuz ve özgür olduğumuzu bütün dünyaya haykırıp kabul ettirdiğimizin yıl dönümüdür. Kuruluşunun 100. yılında Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İmkansızlıklar içinde imkansız bir şey yoktur diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Cumhuriyeti bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile kahraman silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. Canları pahasına bu vatanı bize emanet eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Aynı kutlu dava uğrunda mücadele ederken gazilik payesiyle şereflenen gazilerimize şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimiz Anadolu'da sevgi, barış ve huzur ikliminde büyüyen demokrasinin çınarıdır. Ülkemiz bölgesinde hak ve hakikatten sapmadan birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde geleceğini inşa etmektedir. 100 yıl boyunca iç ve dış mihrakların kirli senaryolarını bertaraf etmiş, tarihteki seçkin ve saygın yerini yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle edinmiştir.
Geçiyor ışık ışık dalga dalga vatan. Geçiyor cesaret kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri Onur Kıtası'nın geçişini izlemektesiniz. Geçer tunç adımlar demir göğüsler. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Cumhuriyet yurdumun karanlıkla kavgası. Kaldırdık 100 yıl önce yüreklerde.